Arkadaşlar bildiğiniz üzere tarım zararlısı ve mücadele kapsamında başka birçok avların limitleri kısılırken saksağan ve karganın çevreye vermiş olduğu, etrafında yaşayan hiçbir hayvan nesline e, üremesine bile aman vermediği, yavrusunu, yumurtasını, yuvasını darmadağın ettiğini, bunların çoğaldığı yerlerde serçelerin, sığırcıkların, kumruların bile pek kalmadığını, artık insanlar balkonlarda muhabbet kuşu bile havalandırmaya çıkaramaz olduğunu YouTube'daki videolardan bulabilirsiniz. Basında da sık sık insanlara saldırılarını görüyorsunuz. Bu durumda ne yapacağız? Bu mücadeleye avcılar olarak bireysel katılacağız. Fişeklerimiz hazır mı? Yıllardır ben belki ilk defa sizlerden bir şey rica edeceğim. Bildiğiniz üzere birçok av hayvanının kotası düştüğü halde saksağan ve karganın sürekli yükselmekte. Günlük vurma limiti on beşe kadar devlet tarafından çıkartılmış. Şimdi konuya vakıf arkadaşlar durumu zaten biliyor. Bu hayvanlar istilacı hayvanlar. Yaşadığı bölgede serçe dahil olmak üzere sığırcık, kumru hiçbir şeyin yumurtasından başlayarak yavrusuna derken aç kalırsa anasına, bu hayvanların doğal düşmanları ülkemizde pek yok. Yani kolay kolay bu karga ve saksağanla kediler bile baş edemiyor. Geçtiğimiz senelerde ben nazımız geçen arkadaşlara bazı çağrılarla, duyurularla, bunlarla mücadele konusunda çağrıda bulunmuştum. Buna uyan arkadaşlarımız oldu. İşte mühimmat pahalı, yok yemeyeceğim hayvanı niye vurayım gibi mantık var. Yiyeceğin hayvanı da vurabilmek için yiyeceğin hayvanı bir avcı olarak koruman lazım. Bu kargayla saksağan tavşan yavrularından tutun da kedi yavrularına kadar saldırıyor. Artık şehirlerde öyle bir yer yaptı ki şehir dışında yaklaştırmıyor. Balkona astığınız muhabbet kuşuna kadar saldırıyor. Bu videoları YouTube'da bulabilirsiniz. Ben bu videonun çok uzamaması için şimdi daha önceki yapılmış saksağan e, duyurusu, dünya üzerindeki mücadelesi veya işte e, nasıl bir doluyla nasıl yıkarız, ne yaparız? Hepinizden avcıysanız ve gelecek senelerde av bulmak istiyorsanız en az bir kutu fişeğe ayırıp gidip de her av gününde on beş tane karga limitini doldurmuyorsanız da bölgenizde hiç olmazsa mücadele edin. Çünkü birkaç sene sonra avlanacak hayvan gerçekten bulamayacaksınız. Bu kargaların ve saksağanların çoğaldığı yerlerde serçenin bile pek kalmadığını dikkat ederseniz gözlemleyebilirsiniz. Şimdi Ben bu kovanları özellikle kullandım. Bunlar YouTube üstünde dokuz binden fazla tık alan, daha gruplar hariç birçok kişinin büyük bir performansla kullandığı, benim geliştirdiğim bir otuz gramlık tarzdır. İşte bunu biz yedi buçuk numarayla üveye kullanırız. Arkadaşlarımız çiftelerde çeşitli işte ağır doluyu sevmiyor dediğiniz Rus silahlarında e, bu doluyla çok büyük performans aldılar. Adam koymuş dört numara beş numara saçmayla çatır çatır tavşan indirmiş. Öteki ördek indirmiş. Öbürü işte meke indirmiş veya tahtalı indirmiş. Arkadaşlar ben bunu da link olarak aynı çalışmayı tekrar etmemek için açıklamalar bölümüne ekliyorum. Hem karga ve saksağanlar üstüne yapmış olduğum daha önceki paylaşım linkini hem de e, bu fişeklerin dolum bilgisini YouTube üstünden linkleyeceğim. Bu linklerden bu çalışmanın devamını rahatlıkla yapabilirsiniz. Dediğim gibi gramaj otuz gramda kaldıktan sonra yedi numaraya koyarsınız, yedi buçuk numarayı koyarsınız, üveyikte kullanırsınız. altı numarayla beş numarayla tahtalıya icabında tavşana atarsınız. dört numara üç numara kullanır, çatır çatır soğuklarda bir Rus çiftesiyle veya işte ağır dolu atmak istemediğiniz bir pozeyle başka bir tüfekle ördek avında rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yani dolumcu arkadaşlarımızın e, yapmış olduğum bilgi ve paylaşımlarda doğru uygulayanların performans almadığı bir ölçü yoktur. Kendileri doğru uyguladıktan sonra. Fakat bunlar çok büyük bir kitlenin çok büyük bir performansla kullandığı bir ölçüdür. Dediğim gibi linkte dolum detaylarını bulacaksınız. Yine aynı kovanları ben kullanmıştım. R C'nin işte biz R C'yi bulamıyoruz diyenler kovan sertliği, basıncı hemen hemen aynı Kaiser'leri de kullanabilirler. Yani bazen sert bir kovandan yumuşak bir kovana geçtiğimiz zaman basınç farklılıkları oluyor, bilmem ne oluyor. Buna benzer kafanıza da sorun çıkmaması için. Yani karga ve saksağan dedik başlığa, bu fişek karga saksağan için değil ama sert bir hayvan olduğu için her şeyi döktüğü gibi onu da paçavra gibi döküyor. Yani bunlarla geçen sezon üveyik avındayken denk gelen kota doldurmadık ama karganın, saksağının her neyse epey icabına bu dolularda baktılar, affetmiyor yani. Piyasada bu grupmanı veren doluyu biraz zor bulursunuz. Linke tıkladığınız zaman sebebini anlarsınız. Çünkü bu şekilde derin bir tapayı işte Gazze'yle, Masyalayla hiçbir firma doldurmadığı için grupmanı dehşet ve bir etkilidir.
Dediğim gibi birbirine tavsiyeyle sadece YouTube üstünden dokuz binden fazla tık almış. Yine grupların içinde arkadaşlar piyasada böyle bir dolu veya fişek yok dedikleri türden bir doludur. Doğru uygulayan arkadaşların çalışmalarını ve neticelerini de beklerim. Yine böyle fişeklerini hazırlayıp dolduranların işte ben kargaya hazırladım fişeğimi gibisinden yorumlara da yazınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Arkadaşlar bu dolu ve ölçüleri doğru uygulandığı zaman mükemmel netice aldığı için sadece YouTube üstünde dokuz binden fazla tıklanma sayısı ve çok yüksek sayıda insanlardan gruplar dahil olmak üzere mükemmel geri dönüşler gelmiştir. Bu yüzden aynı doluları tekrar yapacağım için daha önceki çalışmalardan yapmış olduğum resimlerin bir kısmını videonun sonuna doğru kullandım. Yine bu çalışmanın bütün detaylarının linkini aşağıya açıklamalar bölümüne de yazacağım. Bu videonun detaylı uzun uzun anlatımını, dolum tarzını oradan ikinci link üstünden izleyebilirsiniz. Kullanılan ölçüler, yapılan işlemler, sonuçları burada görmüş olduğunuz gibidir. Bunlar illa saksağına, kargaya kullanılacak diye bir olay yok. Videoda da izah ettiğim gibi bunlar saçma numarasını değişerek otuz gramda kaldığınız müddetçe her türlü avda çok mükemmel performans veren dolular olduğu gibi problemli tüfeklerde işte bazı arkadaşlarımız var, benim tüfeğim yakmıyor, zehirlemiyor, yıkmıyor falan. Bunlar da koca karı hurafesi. Böyle bir şey yoktur. Doğru dolu, doğru basınç, kaliteli malzeme veya dolum yapanın kendisinde, makine ekipmanında ya da malzemesinde bir yerde bir hatası vardır. Yoksa yani tüfek bir canlı değildir, oturup fişek seçmez. Doğru doluyu dizayn etmenizle ilgili sıkıntının ismini yakmıyor, zehirlemiyor gibi saçma sapan bir hurafe koymuşlar. Burada kullanılan malzemeleri tek tek görüyorsunuz. Yine gazsiyal kullanıyoruz. Piyasada bu tarz bir grupman yapan hazır bir fişek bulamazsınız. Çünkü bu kadar derin tapa kullanmazlar. Burada kullandığımız tapa adeta bir havan topu gibi gayet uzak mesafeye saçmaları toplu taşıdığı için bunu doğru uygulayan kişilerin geri dönüşlerinde de söyledikleri üzere yaptığınız fişeğin kaliteli de bir saçma kullanıyorsanız etki ettiği ve bu saçmayla avı, hedefi buluşturabilecek atış beceriniz var ise, şimdi yirmi beş metreye atmak ayrı bir yetidir. Kalkıp bunu yetmiş seksen metreye, yüz metreye atmak ayrı bir yetidir. Tüfeği elinize ilk aldığınız günleri düşünürseniz o zaman da yirmi beş otuz beş metrede uçarı vuramıyordunuz. İşte rüzgara göre, E, atacağınız hedefin hızı, gittiği açı buna göre aynı yirmi beş otuz beş metrede nasıl bir önlemeler, yükselişler zamanla bir atış otomasyonu haline geliyorsa uzak mesafede de kaliteli doluları zaman içerisinde kullanıp atarak kendinize ancak uzak mesafede vurabilecek yetiyi kazandırabilirsiniz. Görüşmek üzere diyorum.